Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, Fas'ta düzenlenen Avrupa İmar ve Kalkınma Bankası toplantısında Yeşil Şehir Gaziantep projesini anlattı. Şahin, Fas'ın Marakeş kentinde düzenlenen Avrupa İmar ve Kalkınma Bankası'nın yıllık olağan toplantısı kapsamındaki Yeşil Şehirler, Voices of Resilience panelinde bir konuşma yaptı. Konuşmasında Şahin, Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nin yenilenebilir enerji, çevre yatırımları, fidan ve yeşil çalışmaları, su yönetimi ve bilinçlendirme çalışmalarına ilişkin açıklamalarda bulundu. Kapsayıcı çalışmalarla şehrin tüm unsurlarıyla yeşil şehir için çalışıldığını ifade eden Şahin, önceliklerinin yeşil sanayi, buna yönelik teknolojik yatırımlar ve doğanın korunması olduğunu söyledi. Şahin, Avrupa İmar ve Kalkınma Bankası'nın çalışmalarında ön plana çıkan unsurun yetişmiş insan gücü ve bilimsel altyapı olduğunu vurgulayarak şunları kaydetti. Parlamentoda görevimle birlikte kurucu bakanlık yaptım ve iki bin on dörtten itibaren Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı oldum. Aynı zamanda mühendisim. Mühendislikte ilk öğretilen şey, ölçmediğin şeyi düzeltemeyeceğindir. iki bin on dört yılında imar, ulaşım ve iklim master planlarını yaptık. İklim master planı ile birlikte şehrin kirletici unsurlarını ortaya çıkardık. Şehirde sanayiyi nasıl yeşil yapacağımızı, atık suların nasıl doğaya zarar vermeyeceğini, akıllı sanayiyi çalıştık. Yerel yönetimlerin en büyük sorumluluğu ulaşım. Ulaşımda nasıl akıllı olacağız? Sera gazının salınımını nasıl azaltacağız ve tedbir alacağız? İlk olarak otobüs filolarımızı gençleştirdik. Derhal elektrikli otobüslere geçmemiz gerekiyor. Elimizdeki en büyük işimiz bu. Gaziantep'te akıllı ulaşım ve teknolojik altyapı konusu üzerinde durduklarını dile getiren Şahin, bizim açımızdan katılımcılık ve gençlerle birlikte şehri hazırlamada bisiklet ve bisiklet yolu çok önemliydi. Hızlıca bu yolları tamamladık. Bisikleti teşvik ettik, dedi.